No voice. Evet arkadaşlar, şu anda düzelttim. Sesim geliyor mu?
Hello. Selamun aleyküm arkadaşlar. Heh. Yapay zeka açık kalmış. Karı arkada konuşup duruyordu. <laughs> Ben sizle konuşuyorum. Baktım o da aşağıda diyor. Sesi aç demedim mi sana diyor. Chat düşük kaldı diyor. Kontrol et. <laughs> Baktım yapay zeka konuşuyor. Demin onunla muhabbet ediyordum. Kapat dedim kendini ya. Bu ne dedim ya. Tamam dedi. Hadi canlı yayına başla falan diyor. Aleykümselam. Tamam şimdi düzelmiştir. <laughs> Eyvallah. Orijinal mi? Ne demek? Gözlük işte ya. Önemli olan gözlük orijinal mi değil mi falan. Tabii ki orijinal de orijinal mi değil mi falan değil de önemli olan yakışması. Arkadaşlar gözlük. Takılmayın böyle şeylere ya. Biraz sana direksiyon seti alayım, ayıp ettin. Direksiyonun kendisini alayım. Karaambar Kamyoncular Derneği. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Oylum oylum, Selvi boylum, Kadir İnanır, Türkan Şoray. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Tekrardan tazeleyelim diye. Oylum hisse senedinde Cenab-ı Allah nasip ederse, Cenab-ı Allah nasip ederse pazartesi günü eğer ki 8 lira veya 8-10 liraya değdiği anda oylum hisse senedi sert bir şekilde yukarıya dönüş yapar. O gün için artı 5, artı 6 falan veya tavan bile kapatabilir. Belli olmaz arkadaşlar. Önemli olan 8-10'a deyip yükselmesi ki yükselir diye düşünüyorum. Ve 12 liraya kadar yükselişini devam ettirir arkadaşlar. 12 TL'ye kadar yükselişini devam ettirir. Belki kar satışları gelirse ama yoğun işlem hacmi olursa kar satışları bile gelmez arkadaşlar. Oylum hissesinde yoğun işlemler olursa kar satışları bile gelmez arkadaşlar oylum hissesinde. Ve 13 lirayı da kırabilir bir ihtimal. Anladınız mı? Ama kar satışları gelirse 11-11,5 TL'ye kadar sarkabilir. Önemli olan bu. Evet. Pazartesi eğer ki olmazsa salı günü döner yani. Allahu alem. Salı günü döner. Yani oylum bugün yarın dönecek demektir bu. Pazartesi veya salı. Gelelim Çelik Halat hissemize.
Aleykümselam. En son yazan kardeş, ismini göremiyorum ama. Osman. Osman kim ya? Evet arkadaşlar, Çelik Halat hissesinde tekrar söylüyorum. Çelik Halat, yarınki alacağınız hisse Çelik Halat hissesi. Tabii isteyen alır, isteyen almaz. Kimseyi burada zorla söylemiyoruz. Burada bilgi paylaşımı, bilgi aktarımı yapıyorum arkadaşlar. Çelik Halat hissesinde 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Çelik Halat hissesinde 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz. Alım şekillerini zaten biliyorsunuz. Alım şekillerini biliyorsunuz. Söylemişim zaten daha önce defalarca. Çelik Halat hissesinde minimum satış yeriniz 13-14 lira arası. Maksimum, yani maksimum bu kısa süre zamanda içerisinde yükselecek rakamsal değeri de 17, 18, 19 o aralar arkadaşlar. Tamam. Hani bu 17, 18, 19'lara hemen yükselip uçmadı arkadaşlar. Bir 30-40 gün alabilir. Belli olmaz. Belli olmaz. Belki daha kısa sürede de yükselir o rakamlara, yüksek rakamlara. Şimdi haberiniz olsun. Ben önümüzdeki hafta Çelik Halat hissesinde pazartesiden itibaren Allah'tan bir keder gelmezse patlama yaşayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Büyük patlama yaşayacağını düşünüyorum. Ha, isteyen alır, tavan olur, hisse satar, satmak isteyen satabilir. Kimse buna bir şey diyemez, kimse karışamaz. Herkes kendisi karar versin. Ama arkadaşlar yani bakın, bu para kolay kazanılmıyor. Para kolay kazanılmıyor. O yüzden dediğim gibi kademeleri alışlarınızı yaparsanız para kazanırsınız arkadaşlar. Alış şekillerini size söylemişim daha zaten. O şekilde davranırsanız para kazanırsınız. Işığı açacağım birazdan. Şunu ışığını biraz açayım arkadaşlar. Ve aleykümselam. Sabah kahvaltısı yaptım. Söyleme ayıptır. Su böreği yedim. Su böreği yemekten geliyorum arkadaşlar. Kafamda plan yapmıştım. Dedim bugün su böreği yiyeceğim. Ona göre adapte ettim kendimi. Ahmet amcamız gelmedi su böreği yeme. Dedi ben çorbamı içtim dedi. Börek de yemeyeceğim dedi. Sen bilirsin dedim. Biz ısmarladık. Ne yapalım?
Oylum'da evet dediğim gibi Ömür kardeşim Oylum <clears throat> önümüzdeki hafta artık yukarıya doğru yükselişine başlar. Sasa'da dönüş, ya Sasa'da şu anda bu aralar dönüş olacağını pek zannetmiyorum. Belki Şubat sonunda falan olabilir. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Alacağınız hisse senedi Çelik Halat arkadaşlar. Çelik Halat. Aleykümselam. Arkadaşlar lütfen canlı yayınımızı ekrana çift tıklayarak beğenelim, paylaşalım. Abone olalım arkadaşlar. Abone olmak çok önemli. Ve zili de, bildirim zilini de açalım arkadaşlar. Bildirim zilini açmazsanız canlı yayın ne zaman olacak bunu bilemezsiniz. Bu önemli arkadaşlar. Ya gerizekalı herif ya. Bazen çok affedersiniz. Arkadaşlar bazen çok affedersiniz. Hanımlar vardı belki aramızda. Şerefsizler, ahlaktan yoksunlar, abuk sabuk yazılar yazıyorlar buraya. Sizleri tenzih ederim. Ya ben onlara söyleyecek sözler var da gerisini boş verin. Evet. Sevgili Kürt kardeşlerim. Buradan Kürt kardeşlerime de selam ediyorum. Zaza kardeşlerim sizlere de selam olsun. Serseran, Serçavan, Rojbaş. Sevgili Kürtler, Rojbaş. Diyarbakır sporlular. Trabzon sporlar neredesiniz ya? Karadeniz uşaklarım. Takayla hamsi yakalamaya mı gittiniz uşaklarım? Ege'nin efeleri. Aleykümselam. Timur kardeş. Papilon ne olur? Papilon uzun vadede toplanır. Radar var. Aleykümselam. Altın gümüş şimdi alırım mı? Altını bilemem de gümüş toplayabilirsiniz. Bence gümüş daha cazip duruyor. Sevgili Bursa Sporlar, sevgili Timsahlılar, Teksaslılar. Hocam ama sanki oylum 6.60'a yok ya, 6.60'a nereye gelecek ya? İyi misin sen? Yani yukarıdan balyozla vursalar <laughs> 6.60'a 75'e 6.65'e falan gelmez. En kötü senaryo çok çok kötü. Bu da yani imkansıza yakın gibi bir şey. Tabii borsada imkansız diye bir şey yoktur ama şu anda bunun değeri itibariyle imkansıza yakın bir şey arkadaşlar. 7,5 liraya bile gelmez yani. Kesinlikle. Ben pazartesi günü 8 lira 10 kuruşu, 8 lira 10 kuruşu odaklanın arkadaşlar. 8 lira 10 kuruşu gördüğü anda kağıt bum diye yukarı bomba gibi patlar.